Abimiz acai satıyor şurada yine. Fiyatları yazıyor mu? Cabo Frio'ya bakıyorlar ama Buzios'u ben tercih ederim. Selamlar dostlar. Şimdi Park Shopping, Shopping Park Lagos burası. Bugün de biraz kısa bir mesafede olsa, hani kısa birkaç dakikada olsa bir alışveriş merkezini gezelim dedim sizinle. Kısaca bir gelelim şuraya, görelim bakalım, sonra başka yerlere gidelim. Şimdi burası alışveriş merkezinin girişi arkadaşlar. Bu arada ben İspanyol müziklerine acayip kafayı taktım. Ya zaten seviyordum da şimdi daha fazla dinliyorum. Şurada elektronik eşyalar satıyorlar. Çok fazla kişi olmuyor. En azından biraz serinleyeyim, hem siz de görmüş olun buraları. Bakın burayı gerçekten çok güzel yapmışlar. Ben kitap kokusunu çok seviyorum. Kitap kokusunu gerçekten çok seviyorum. Burayı kafe tarzı yapmışlar. Oi, boa tarde. Bom dia. Pode ser video, tem problema? Pode ser video, tem problema? Muito obrigado. Porque eu tenho canal de YouTube, eu muito gosto, livre. Tá, muito obrigado. Şimdi izin aldım arkadaşlar. Burayı çekiyorum. Ne kadar güzel yapmışlar. Bakın kitap. Yılbaşı diyorum pardon. Natal ağacı bu. Natal geldiği için her yerde var. Kitap kafe yapmışlar. Oturun internetinize, bilgisayarınız falan şununuz bununuz varsa mis gibi takılın burada. Gerçekten çok güzel yapmışlar. İçeride de bir kitap kokusu var. Hafif bir kahve kokusuyla karışık kitap kokusu. Gerçekten çok güzel yani. Gerçekten çok güzel. Alışveriş merkezinin içerisinde ilk alışveriş merkezine girdiğiniz anda burası karşılıyor size. Burada işte kekler, mekler, işte atıştırmalıklar diyeyim kısacası var. Fiyatları sormuyorum. Kitap her yerde kitap. Kitabı ben oldum olası severim. Türkçe kitap olmadığı için okuyamıyorum. Portekizcem biraz daha gelişmesi lazım ki okuyayım. Bakın burada da çocuklar için kitaplar var burada da. Yani değişik değişik her insana, her yaşa diyeyim daha doğrusu hitap eden kitaplar burada mevcut arkadaşlar. Bunların Türkçesi de vardır muhtemelen %90'ını. Ama ben kitaplardan uzun süredir uzağım maalesef. İnternetten kitap okuyun demeyin. İnternetten kitap okumayı sevmiyorum. Ben kitabı elimle alıp sayfaları çevirip kokusunu hissederek okumayı seviyorum. Şurada da çantaları asıyorlar ya böyle. Güzel şeyler, hani genelde kızlar yapıyor. Muito obrigado. Bom trabalho. Şimdi çıkalım, gezimize devam edelim. Bakın arkadaşlar, burada da gene Hediyelikler falan satıyorlar. Takı toka şeyler falan. Şunlar tütsüler. Tütsüydü galiba. Tütsü deniyor adına. Bunlardan. Şunu 85 real yazmışlar. Şurada dışarıya çıkın şehir merkezine 30 reale alırsınız. Kadınların en sevdiği tabak, çanak, çömlek. Bayanların en sevdiği şey. Şunlar da bizim Türk fincanları. Ne kadar değil mi? Mermer, kristal mı? Fayans mı diyorlar? Mermer mi diyorlar? Ne? İşte öyle bir şeyler. Neyse. Burası bayan reyonu diyelim. Harbiden yani bayanlar şunu görüp de almaması şey olur biraz. Fiyatları yazmıyor. Sormaya da gerek görmedim. Ama şunların fiyatı yazıyor. Tanesi 30'muş. Nazar boncuklu. Oy. Yine kadın. Buralar hep kadın. Bak gene kadın. Komple kadın aslında. Her şey kadına hitap ediyor kardeşim. Bunlar peynir falan. Şekerlemeler, tahine, helvaya benzer şeyler var içinde. Oy dur.
Esse daqui é o nosso doce.
Esse o que?
É doce.
Tem porco e não come.
Não, não.
Ah.
Esse daqui é doce de leite ninho.
Doce, evet, o doce. Ha, tamam.
Leite em pó com goiaba. Rico, não?
Kardeşim de buradan.
Tem um também. Esse daqui, ó.
Peynirle şeyi karıştırmışlar. Çok güzel.
Queridão, vem cá provar um doce.
Tem canal de YouTube e faz pra esse.
Ah, sim, sim. Ó.
Gerçekten peynirle karıştırmışlar. Güzel duruyor.
É, calabaça.
Kalabasa.
Calabaça com coco. Sem açúcar. Ele é 3 dias fermentado na água de coco para dissolver toda a frutose da abóbora.
Água de coco var ya, o coconut, onların şeyinden yapmışlar.
Isso, entendeu? Não tem açúcar. E a gente trabalha também com mais de 20 tipos de castanhas diferentes.
Bakın bunların hepsi tatlı şeyler.
Então, castanhas de açaí, maracujá,
Marakuja, kastanya.
tem um também de morango, leite condensado, gergelim, canela, tá?
Pode ser un? Un. Aprende. Şundan da bir tane deneyelim arkadaşlar.
Bonito.
Esse bom.
Não. Ó, tem um de leite condensado também, gergelim, canela, pimenta, queijo parmesão, coco, leite ninho. Experimenta essa daqui, ó, de maracujá. Ele é muito bom.
Esse muito bonito.
É, todas as castanhas vêm de Natal. Todas são caramelizadas.
Esse também bom.
É, maravilhoso. Eu também tenho doces de Minas.
Uhum.
Todos os doces aqui são...
É o país Turquia, igual a esse tem muito Turquia.
Ah, sim. Pensei que fosse argentino, sim.
No, Türkiye é o país.
Lá se chama abóbora, Minas.
Eu falei calabaça pensando que era argentina.
No, no, no.
Ó.
Arjantinlisin zannediyorum diyor.
Aham, tem uma marmelada de batata doce branca, roxa. Tem um também.
Bunlar şuranın patatesinden yapmışlar bunu.
Oi?
Buranın patatesi var sert. No.
Ó, tem um também cocada de maracujá, cocada com chocolate, cocada branca e queimada.
Marakuja, şokolat, çikolata.
Aqui eu tenho também pão italiano, doce de figo recheado.
İncirden arkadaşlar.
Isso, figo. Tem um também com chocolate. E aqui eu também tenho geleia alcoólica.
Bu da incirli çikolata. Eu sei Türkiye neyse.
Aham. Vinho, caipirinha, maracujá e cachaça.
Caipirinha. Bunlar arkadaşlar şey alkollü olanlar.
É. <laughs>
<laughs> Ha, muito obrigado. Bom trabalho.
Nada, tamo junto, gente. Tchau, tchau.
O en son gösterdiği alkollü olanlardı. Şurası yine kadın biliyorsunuz. Orijinal mi değil, değildir yani burada. Zannetmiyorum ama yine de bilmiyorum. Hep kadınlar burada. Kadın ürünleri genelde. Biliyorsunuz hayat kadınlar üzerine kurulu zaten. Kardeşimiz de tanıttı. Çok da uzatmayalım. Bildiğiniz klasik alışveriş merkezi. Böyle bir tur atmış olduk. Gördük buraları. Az daha ileri bir gideyim mi diyorum. Bir şey yok yani, hiçbir şey yok. Şurası küçük bir sinema gibi yapmışlar. Muhtemelen çocuklar içindir herhalde diyorum. Küçük böyle 8, 10, 15 sandalyeli bir şey yapmışlar. Buralar böyle. Eczane yine. Şurası eczane. Böyle yapmışlar. O şey olan yer güzeldi ama. Sinema yaptıkları yer güzeldi. 10-15 sandalyeli küçük bir çocuklar için sinema gibi bir şey yapmışlar. Şimdi dönelim gidelim. Yani burada yapacağımız çok bir şey yok zaten. Klasik standart internet satıyor abimiz. Standart alışveriş merkezleri. Hem bir serinleyeyim dedim hem de siz de bir görmüş olun dedim buraları arkadaşlar. Şimdi çıkalım gidelim biraz dışarıları gezelim diyorum. Serinlemiş olduk, iyi oldu, rahatladık. Döndük dolaştık yine. Bakın burası yine kadınlara hitap ediyor. İçeride çanak çömlek, şu bu satıyorlar. Calvin Klein diyor. Burası yok. Burası Calvin Klein değil, Del Rio bir yer diye bir yermiş. Yine dekorasyon, hani kadın malzeme, ev eşyaları ama genelde kadınlar ilgileniyor böyle şeylerle. Burası da böyle Natal'dan dolayı her yeri süslüyorlar zaten. Burası da aynı şekilde süslenmiş durumda arkadaşlar. Şimdi burada standart quentinha diyorlar. Bunu yiyorum. Eski telefonum her zamanki gibi şarjda. Şimdi bunu yiyeceğim. 23 real arkadaşlar. Şöyle bir self servis tarzı. Ablamız burada satıyor. Pek bir şey yok ama en ucuz yer buralarda bu. Gerçekten yemek istedim. Acıktım. Biraz gıdama dikkat etmem gerekiyor. Sigarayı azalttım. İnşallah bırakacağım. Şimdi bunu yiyip devam edeceğiz arkadaşlar.
Şimdi öncelikle rüzgar için hepinizden özür diliyorum. Çok fazla bir rüzgar var. O yüzden belki rüzgar sesini halledebilirsem editte halledeceğim, edemezsem bunun için özür diliyorum şimdiden. CapCut Pro'yu ayarlamaya çalışıyorum. Ayarladığım anda bu rüzgar sesi falan tabii ki hepsini halledeceğim. Ama yine de bu video için halledemezsem kusura bakmayın. Şimdi burası Cabo Frio arkadaşlar. Bir de şu görüntüye bakar mısınız? Ben buraya gelmişken bu Cabo Frio'nun kumlarına ayak basmadan gitmem. Gitmem yani. Cabo Frio benim için sahil olarak söylüyorum, plaj olarak söylüyorum. Yani mükemmel bir şey. Mükemmel. Sanırım görüyorsunuz sizler de. Yani bakın diğer yerler şu kumdan, diğer sahiller. Ama Cabo Frio şuradaki çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizgiden böyle komple bembeyaz kumlar. Karşıda da okyanus yeşilimsi bir, mavi yeşilimsi bir görüntü oluşturduğu zaman yani gerçekten çıplak gözle, bilmiyorum ekranda nasıl ama çıplak gözle gerçekten harika bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şimdi Cabo Frio'da dediğim gibi ben buraya gelmişken hani burayı görmeden, burada bir tur atmadan gitmek istemiyorum, gitmeyeceğim de. Şurada bir turumuzu atacağız, ondan sonra gideceğiz. Bakın burası çok büyük bir sahil, kumsalı var. Buzios buradan çok çok kaliteli ama sahil olarak, plaj olarak Cabo Frio, yani Brezilya'nın Jericoacoara'dan sonra benim için ikinci plajı diyebilirim. Jericoacoara birincisi, Jericoacoara bambaşka bir yer. Ama şöyle bir ayrımı yine yapmak istiyorum arkadaşlar. Jericoacoara'da kumlar bu denli, bu derece beyaz değil. Burada beyaz. Aynı bizim sanırım Türkiye'de Salda Gölü'nde olduğu gibi tam yerini buldu. Salda Gölü'nde olduğu gibi burası da mükemmel bir plaj arkadaşlar. Bakar mısınız görüntüye, güzelliğe? Şimdi güneş şu taraftan vuruyor. O yüzden ben bu tarafa gitmeyeceğim. Görüntüyü çok fazla bozar. Bakın abimiz acai satıyor şurada yine. Acai'de fiyatları yazıyor mu? Ha, şu tarafta yazıyor. Scopa. Fiyatları da burada yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. 10 lira, 3, 2, 2, 200 milimi 10 real, 14 real, 18, 24 diye gidiyor. Bom trabalho.
Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yani nasıl anlatayım burayı ben daha? Muhteşem Cabo Frio. Şimdi şurada ben hafiften bir tur atıp bu Cabo Frio plajında hafiften bir tur atıp arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacağım? Buradan çıkacağım, gideceğim. Şu karşıda oturanlar, şu karşı binalar gerçekten aslında şanslılar. Cabo Frio'ya bakıyorlar ama Buzios'u ben tercih ederim. Dediğim gibi Buzios buradan kat be kat daha güzel. Bugün hafta içi olduğu için biraz seyrek hafta sonları nedir? Hafta sonları gerçekten buralar çok kalabalık oluyor. Bir gün belki hafta sonu da gelir. Burada gerekirse yayın yaparız, gerekirse video çekeriz, bilmiyorum. Ama gerçekten Cabo Frio muhteşem. Şu kumun şu beyazlığına bakın arkadaşlar. Hatta şöyle göstersem olur mu? Yok. Bu kum arkadaşlar ele de yapışmıyor. İnsanın eline yapışmıyor. Ah. Yani gördünüz. Diğer sahiller gibi değil. Diğer sahillerdeki gibi değil. Bakın o kadar yürüyorum. Ayağımda hiçbir şey yok doğru dürüst. Çok nadir, çok az, çok hafif bir yapışma var. Yani enteresan bir kum. Gerçekten enteresan bir kum arkadaşlar. Bakın şurada da Mısırcı abimiz gidiyor. Mısırcı abimiz de orada gidiyor. Rüzgar olmasa aslında daha güzel. Çok seyrek, seyrek olmasının nedeni arkadaşlar söylüyorum. Seyrek olmasının nedeni hafta içi. Yani hafta sonu final de semana dedikleri zaman buralar böyle komple dolu oluyor arkadaşlar. Komple dolu oluyor. Umarım çok oynamıyordur. Yani eski telefonu da hoparlör kısmına tutuyorum ki rüzgardan şundan bundan etkilenmesin arkadaşlar. Rüzgar, daha doğrusu mümkün olduğu kadar rüzgar size az gelsin istiyorum.
Yemek yapıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bu benim değil. Bu bizim plajda çalışan başka bir arkadaş var. Yeni canlı yayınımızı oradan yapacağım. Onun yeri daha güzel. Plajda. O da plajda çalışıyor. Onun yeri daha güzel ama. Oraya gideceğim. Yani sonraki canlı yayınlarda bir gün oraya gideceğim. Banderas abi veya Levent abinin canlı yayınında, sponsor oldukları canlı yayında oraya gideriz muhtemelen. Orası daha güzel. Şimdi ben pirinç yapıyorum arkadaşlar. Pirinç pilavı. Yanına da et aldım. Şu eti aldım. Yanına da et yapacağım. Kilosu 45 lira almış. 10 real almışım. 200 gram. Şöyle göstereyim. 200 grammış görünmüyor ki. Mübarek.
Heh. Şimdi görünüyor arkadaşlar. Kilosu 45 liraymış. Yani 250 TL falan. Löpet gördüğünüz gibi. Bir sıkıntı var şeyde, kamerada ama. Şimdi pilavı yapacağım. Yanına et yapacağım. Eti buradakiler gibi yapacağım ama. Hani normal tavada yapacağım ama soğanlı muğanlı değişik yapıyorlar. Yaptıktan sonra gösteririm. Seviyorum. Biraz bakmam lazım. Midem yanıyor. Kendime gerçekten bakmam lazım. Sigarayı zaten bırakmak istiyorum. Söylediğim gibi size. Sigarayı bırakmak istiyorum. Bu arada da kendime, sağlığıma biraz bakacağım. En azından sigarayı azaltacağım. Yani sigaraya verdiğim parayı sağlığıma, yememe içmeme vereceğim. Biraz gerçekten dikkat etmem lazım. Sizler de uyarıyorsunuz. Ben de dikkat edeceğim böyle şeylere. Vallahi pişiriyoruz da yağ yok ya. Yağ bitmiş. Yağ bitmiş abi. Kimsede de yağ yok. Öyle böyle pişiriyorum vallahi yani. Et şöyle arkadaşlar. Biraz da burada var daha. Az bir şey daha var. Bunu da koyacağım şimdi. Bu da pişsin bakalım. Vallahi az bir yağ pişirmeye çalışıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Abi et yiyeceğiz, bakacağız artık. Pilavı da yaptım kendime. Pilav kendine dinleniyor orada. Bu da pişsin. Sonra yiyeceğiz. Şimdi şu iki parça et. Evet, domatesle soğanla muğanla normalde kızarttım aynı tavada yapar gibi eti. Ama sonradan şimdi tekrar oraya koymuştum ya, soğutmuştu biraz. Şimdi bunun içine attım tekrar, biraz ısınsın. O arada da soğan muğan biraz ölsün. Öyle yuvarlayacağım arkadaşlar. Soğanlı, domatesli et. Yanında işte pirinç pilavı. Brezilya'da bu müthiş bir şey yani. Günaydınlar arkadaşlar. Yeniden uyandık. Tezgahlarımız orada. Görüyorsunuz. Bir tanesi orada, bir tanesi orada, bir tanesi Veysel'in, bir tanesi benim. Bu taraftaki açık renk duran benim, öbürü onun. İkisi de aynı renkte aslında kırmızıların ama oradaki güneş açısından dolayı öyle gözüküyor. Neyse. Arkadaşlar, kardeşlerimizin kanalı Zuritos Amigos'a da lütfen abone olmayı unutmayınız. Linkini ben yorumlar kısmına sabitliyorum. Yorumlar kısmındaki sabit linke tıklayarak arkadaşlarımızın kanalına abone olabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.